Arkadaşlar şimdi tekrardan selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. XRP neredeyse ateşini yakmış, yükselişe başlamış. Bu yükselişin birinci sebebi neydi? Birincisi bakın, XRP'nin CEO'ları Donald Trump'la bir gece yemeği yemişti. İkincisi XRP'nin popüler olması. Şimdi bu üç popülerlik, pardon bu iki popüler olmasının sebebiyle beraber piyasada şöyle bir hareketle geçti. Bakın arkadaşlar, benim bunda alım noktalarım Telegram'da üstüne basa basa söyledim, 0.53 diye yazdım. Hatta grafikte de gördüğünüz gibi işaretledim. Bir önceki videoda tekrardan bir analiz yapmıştık XRP ile ilgili. Bakın dedim ki 2.20'ler XRP için güzel destek noktaları ve 2.20 noktaları şurada da gördüğünüz gibi bakın nokta atış neredeyse bakın nokta atış bölgesiyle kendini gösterdi. Bakın şu bölgeler 2.20'ler, 2.26'lar, hatta 2.30'lar, yani şu bölgeleri ben bir destek noktası olabileceğini söylemiştim ve üstüne basa basa da anlattım. 2.20 bölgeleri geldi mi? Geldi. Maalesef XRP daha fazla düşmeden ateşini buradan yaktı. Yükselişe başladı. Şimdi önünde bir direnç noktası vardı. Neydi işte? Direnç noktası 2.90-2.80 seviyeleri. Sizlere ben bir yazı yazmıştım. Hatırlayanlar bilir. Profildeki linkten veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan takip eden arkadaşlar daha çok iyi bilir. Bakın arkadaşlar, o yazıda dedim ki eğer XRP şu direncini kırarsa, direnç üstü kapanışlar yaparsa günlükte XRP için yükselişler devam eder. 3 dolar bölgesi bizim ilk hedefimiz geldi. İlk öncelikle onu söyleyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Değerlendiren tüm arkadaşlara Allah bin bin bereket versin. 3 dolar bölgesi geldi. Bundan sonra arkadaşlar akabinde eğer yükseliş devam ederse bizim ilk bekleyeceğimiz noktalar neler? 3.50 ve 4 dolar bölgesidir. Bu arada dediğim gibi ben 4.5 ile 5 dolar arasında bunda bir seviye bekliyorum. Bazı arkadaşlar bayağı bir burada kendini yüksekte görüyor. İşte diyor ki ya bu hocam 15 dolara gider, 20 dolara gider, 30 dolara gider falan da filan. Ben o kadar çok yükseleceğini zannetmiyorum, düşünmüyorum da. Ha tabii arkadaşlar yanılabilir miyim? Yanılabilirim illaki. Ama ben o kadar yüksek seviyelerini göreceğini düşünmüyorum XRP için. Hani maksimum maksimum 5 doları beklerim. Daha da fazla bir yükseliş trendinin devam edebileceğini düşünmem. Ha buralarda kar oranı olan arkadaşlar varsa bence XRP'den kar alsın. Çünkü bu yükselişlerde illaki düzeltmeye gidecektir. Eğer hele ki şu 2.80'lerin altında kapanışlar yaparsa tekrardan ben burada 2.20'ları hatta 2 dolar bölgelerini beklerim düzeltmeleri için. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar şimdi bazıları bayağı bir bu serüvene kapılmış. İşte diyorlar ki hocam yükselişler buradan devam edecek, patlayacağız, yükseleceğiz. Ya lütfen şu Twitter'da gördüğünüz, orada burada gördüğünüz fenomenlere inanmayın. Bakın Allah rızası için ya biraz akıllı olun, biraz daha mantıklı insanları dinlemeye çalışın. Biraz daha cidden temel analize, teknik analize, trendlere hakim olan insanları takip etmeye çalışın. Bazı arkadaşlar diyor ki yok bilmem buradan patlayacak, şuradan patlayacak, şöyle şuraya gidecek, buraya gidecek. Arkadaşlar onlara inanmayın. Onlar sadece sizleri FOMOlandırıyor. Yani sizleri heyecana kaptırıyor. Sırf Twitter'da orada burada etkileşim kasabilmeleri için. O etkileşimi bilmeyen insanlar sayesinde kasıyorlar mı? Kasıyorlar ama sonları kötü oluyor. İşte o sonuna dikkat edin. Güzel işlemler almaya çalışın. Güzel ve volatil piyasada işlemlerinizi değerlendirin. Benden size söylemesi <coughs> 5 dolar 10 dolar hedefini beklemeyin. Benden size bir tavsiye. Doldur boşalt yöntemini bilin arkadaşlar. Kasanız çok kâra geçtiyse bir miktar satış yapmayı öğrenin. Bir miktar kar realize yapmayı öğrenin. Bazıları diyor ki işte XRP'den ev alacağız, araba alacağız. Daha çok versin. Allah daha çok versin. İnanın ben sizden daha çok istiyorum. Ama hani bu piyasada siz de biliyorsunuz daha Bitcoin 2 gün önce 89 binde herkes diyordu ki boğa bitti, ayı geliyor, işte Bitcoin 60 bin dolara gidecek. Ben orada bir paylaşım yaptım. Dedim ki buradan yükselmeyi bekliyorum. Hatta Bitcoin 89 bin dolardaydı. Oradan dedim ki bir tepki yükselişi bekliyorum 100 binlere kadar. Bugün fiyat 100 binlere geldi mi? Bitcoin'de geldi ve herkes dedi ki ya hocam ya, ne dediysen oluyor. Arkadaşlar ne dediysem oluyor değil. Ben de teknik ve temele bakarak konuşuyorum. İnanın ben kahin değilim, o bu şu değilim. XRP için genel değerlendirme budur. Destek noktalarını da size söyleyeyim. İlk destek noktası şu 2.60 bölgeleridir. İkinci destek noktası ben burada 2.20'leri ve 2 dolar bölgesine destek noktası diyebiliriz. Şayet fiyat hani eğer bir salınım yaşarsa bu bölgelere düşebilir mi, düşemez mi onu bilemem. Onu ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Fiyatın vereceği tepkileri konuşuruz. Özellikle XRP'nin zaten şu an yükseliş amaçlarından bir tanesi CEO'su Trump'la görüşüyor ve bir de ETF haberleri var. Hani o ETF'ler onaylanırsa ister istemez gider arkadaşlar. Ama öyle hemen de FOMO'lanmayın, feryat figana kapılmayın. Ona göre riskinizi ve her zaman kendinizi yönetebileceğiniz kasalarla ilerlemeye çalışın. Benden size bir tavsiye, bu önemli bir noktadır. Özellikle hani <coughs> baktığınızda fiyat bir devalüasyon yaşıyor. Ondan sonra bir range high'a girdiği vakit şu range'ini kırdığında ama anlıyorsunuz işte gideceğini, ama dediğim gibi burada risk yönetimine uyarak gitmeniz lazım, benden size söylemesi. Sevgili dostlar, hepinizi çok seviyorum. Bakın not eklemek istiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Daha detaylı videoyu zaten yarın çekip sizlerle paylaşırım. Görüşmek üzere.